Efendiler, İslamiyet'te kadın yalnız nikahlısınındır ve başkasının olamaz. Bir kadın yalnız nikahlısına helaldir ve yalnız ona soyunabilir ve yalnız ona görünebilir bütün uzvuyla, bütün azasıyla. Nikahlısı kimse onunla ancak halvette kalabilir, ona karşı soyunabilir, ona karşı görünebilir ve nikahlısıdır onun bütün mütasarrıfı. Başkasının malı olamaz kadın. İslam dininde kadın herkesin sevgilisi olamaz. Haşa, bu büyük bir rezalet olur. İslam dini kadına bir sorumluluk veriyor ve kadına karşı sorumlu olanı tespit ediyor. Bugün sokaklarda çırılçıplak dolaşan kadınların sorumlusu kim? Kimdir sorumlu bu kadınlardan? Belli değil. Kocası mı sorumlu, kardeşi mi sorumlu, amiri mi, memuru mu, kim? Hiç belli değil. Ama İslamiyet'te kadın yalnız kocasından sorulacak. Er-ricalu kavvamûne alen-nisa, kanun ilahiyesi çalışacak. Kadın herkesin malı olamaz. Kadın milyonlarca insanın karşısında çırılçıplak dans edemez. Eğlence vasıtası olamaz. Şehvet oyuncağı olamaz. Allah bunu kabul etmiyor. Kur'an bunu katiyen kabul etmiyor. Ben bunları Müslümanlara söylüyorum. Yahudi ile alakam yok benim. Siyasetle alakam yok benim. Hristiyanlarla, ben Müslümanlara söylüyorum. İslam'ı anlatıyorum. Kur'an'ı söylüyorum. Ve İslamiyet'te kadın yalnız kocasına karşı sorumludur. Ve kocası da karısından bütünüyle mesuldür. Kim sorumlu, kimden sorumlu olduğu İslamiyet'te belirlenmiş. Başkasıyla ilgimiz yok. Evlenmişsen ey kadın çocuk doğurmayasın. Çocuk doğurursan gezemezsin, dolaşamazsın, dans edemezsin, yazlığa gidemezsin, plaja gidemezsin, keyif edemezsin. Sakın çocuk doğurmayasın. Vücudun pörsür, belin kamburlaşır, etin buruşur, yüzün kırışır diyor. Çocuk doğurmayasın. Mütemadiyen kadınları anne olmaktan men eden bir propaganda yapılıyor meydanda. Ey kadın, hasbelkader çocuk meydana getirmişsen, sakın o çocuğa süt emzirmeyesin, göğsünden süt vermeyesin. Zira göğsünden süt verirsen göğüslerin sarkar, pörsürsün, kırışırsın, buruşursun, göğüslerin sarkar, güzelliğin kalmaz, fizyonomik yapın bozulur, e, önüne eğildiğin için belin kamburlaşır, ihtiyarlarsın, kambur karı olursun diyor.
Ve göğsünden süt emzirmiyor, inek sütüyle, bilmem ne makarna hamuruyla o zavallı çocuğa Allah'ın hazırladığı sütü vermiyor da kendi uydurduğu sütü emziriyor kadın. Propagandayı görüyor musunuz? Allahu Teala'nın çocuk doğuran bir kadına gösterdiği rağbete, ona verdiği kıymete bakın. Günümüzün ehli küfrünün kadınları çocuk doğurmaktan men eden ve onu anne olmaktan mahrum eden kafirane propaganda ve neşriyatına bakın yani.
Biz her gece ıstırapla yatağımıza giriyoruz. Çocuklarımız birbirini öldürüyor. Çocuklarımız silahlı kuvvetlere meydan okuyor. Çocuklarımız sokaklarda cünüp dolaşıyor. Çocuklarımızı rezil ettiler, eğitim vermediler. Çocuklarımıza Muhammed'i öğretmediler. Çocuklarımıza şehitleri öğretmediler. Çocuklarımıza Mao'yu, Marx'ı, Lenin'i, Stalin gibi büyük fatihler öğrettiler. Biz yaralı bir milletiz. Biz ağlamaya mecbur milletiz. Biz yemek yiyemez hale gelmişiz. Biz ızdıraplı bir milletiz. Biz bedbaht bir millet olmuşuz. Neyine güveniyorsun? Neye gülüyorsun? Neye seviniyorsun? Neyine itimat ediyorsun? Ve sen hangi ecdadına layıksın? Hangi Fatih Sultan'a layıksın? Hangi Eyyub Ensari'ye layıksın sen? Sınıfın ortasında veled-i zina doğuran kız senin çocuğun, senin neslin, senin zürriyetin. Bir Amerikan gavuru, bir artist İstanbul'a geldi diye onun peşine takılıp, aa bu falan artistmiş diye eline ayağına sarılan, yabancılaşmış, yabancı kültürlerle varlığından uzaklaşmış nesil, senin neslin. Yazık neslimize, bacağına bir kot pantolonu geçirdi mi medeni oldum zannediyor. Şarap içti mi medeni oldum zannediyor. İmandan mahrum, İslam'dan mahrum, Kur'an'dan mahrum bulunuyor. Zavallı nesil, aldatılmış nesil, zavallı çocuklar. Müslüman kendine gelmelisin. Müslüman siyaset oyununu bırakmalısın. İslam'ın sana gösterdiği hedefe ve gayeye hizmet etmelisin. Utanç duymalısın bıraktığın çocuklarından artık. Ve İslam'ın ortaya koyduğu bütün hakikatlere benliğini ve varlığını teslim etmelisin.